Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında balık yapmak istiyorum. Bunun için ihtiyacım olan tuz, pul biberi, zeytinyağı, kekik, karabiber, domates, patates, biber çeşitlerimiz yeşil ve kırmızı ve soğanımıza, balığımıza ihtiyacımız var. İlk önce arkadaşlar yağımı ilave ediyorum. Birazcık tuz, karabiber, kırmızı biber pardon, kekik, az miktarda karabiber ilave ediyorum. <clears throat> Şimdi bu sosumuza patateslerimizi ilave ediyoruz. Daha doğrusu bütün harçlarımızı. Domatesler hariç hepsini ilave ediyorum. Bunları bu şekilde karıştıracağım arkadaşlar. Karıştırmaya devam ediyorum. İlk önce tepsimizin altına bir patateslerimizi böyle diziyoruz. Bu şekilde. Sonra soğanlı biberli harcımızı ilave ediyoruz. Bu şekilde eşit bir şekilde yayacağız. Balıklarımızı bu şekilde ilave ediyoruz. Gerçekten çok güzel ve hafif oluyor. Tavsiye ederim. Az miktarda yeniden tuz ilave ediyorum. <clears throat> iki yüz derecelik fırınımıza yirmi dakika pişireceğim arkadaşlar. Son durumunu sizlerle paylaşacağım ama domateslerimizi unuttum bu arada. Domateslerimizi ilave ediyorum. Bazen böyle şeyler oluyor. Bu şekilde. Domateslerimizi az kullandım. Çok sulanmasın diye bu şekilde fırınıma veriyorum arkadaşlar. Evet efendim. Fırında balığımız hazır şu anda yenmeye. Yapacakların ellerine sağlık. Afiyet olsun efendim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler. İyi akşamlar.